Selam arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım sağlığınız, sıhhatiniz iyidir. Beni soracak olursanız düne göre bugün birazcık daha iyiyim. Nereye gidiyorum? Hazırlandım şöyle. <clears throat> Fizik tedavim var. Saat 10'da randevum vardı. Oraya gideceğim. Şöyle üzerime mont giydim. Pardösü gibi. Böyle uzun. Altıma eşortman altı giydim böyle. Ayakkabılarımı bu arada yeni ilk defa giyeceğim ve yürüyeceğim inşallah. Ayağımı vurmaz. Böyle rahat giyinmek istedim. Çünkü bazen hareket yapabiliyoruz orada. Öyle. Hadi çıkalım bakalım. Bir de dışarısı yağmurlu. Bakalım. Bayağı yağmur yağıyor. Ben de yürüyorum işte. Kamerayı çevireyim size. Biraz sizinle yolculuk yapalım. Buralar böyle. Dün hava çok güzeldi. Güneşliydi. Bugün de yağmur yağıyor. Her şeyle güzel. Her şeyin fazlası da zarar. Az da zarar. Her şey kararında. Buralardaki evler böyle tek katlı. Müstakil genelde. Burası çünkü ara sokak olduğu için buradaki evler müstakil oluyor genelde. Yani İsviçre çok sakin bir ülke. Yani sokaklarda böyle çok çok kalabalık göremezsiniz. Mecbur olmadıkça dışarı fazla çıkan olmuyor herhalde. <clears throat> Gene AVM'ler falan kalabalık oluyor. Şehir merkezde kalabalık oluyor. Ama böyle köy araları genelde sakin. Görüyorsunuz.
Evler bu şekilde, yollar bu şekilde. Sizleri biraz çekmek istedim. Umarım sıkmamışımdır. Umarım beğenerek izliyorsunuzdur. Beğeniyorsanız kanalıma abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Biraz rüzgar var, kusura bakmayın. İzlemede kalın. Ben buraya malzemelerimi hazırladım. Ne zamandır şöyle bir paket Kemal Paşa tatlısı vardı. Bir türlü yapmak nasip olmadı. Dedim onu yapayım. Akşama da en azından tatlı olur. Şöyle ilk önce 2 bardak şeker kullanacağım. Ölçüm de bu. 2 bardak. Yani şu kadar kaldı. Ocağımın altını açayım orta ateşte. <clears throat> Şekerini eritelim önce. Şekerim eridi. Kaynamaya da başladı. Biraz limon suyu. Ve Kemal Paşalarımızı koyalım. Bizim Kemal Paşalar <clears throat> gördüğünüz gibi şişmeye başlamış. Bunun kapağını kapatacağım. Bir 20 dakika kadar da kapağı kapalı bir şekilde kalacak. Bakalım nasıl olacak.
Bu ev işleri niye bu kadar nankör? Gerçekten her gün aynı şeyi yapıyoruz. Akşam her tarafı topluyorum. Hiç bulaşık bırakmadan lavabomu tertemiz bırakıyorum. Sabah kalkıyorum, gene aynı şey baştan başlıyor. Yani ne yaptığın iş gözüküyor, ne bitiyor. Ben de randevudan geldim. Hiç dinlenmedim daha. Bir işte Kemal Paşa yapıyorum. Bulaşıkları toplayacağım. Ortalığı toplayacağım. Sonra kendime inşallah bir kahve yapacağım. Kahve ısmarlayacağım daha doğrusu. Bunu akşam unutmuşum maalesef. Niye böyle bir şey yaptım onu da bilmiyorum. Elimde yıkayayım onu da. Zaten sadece salatayı yıkadım. Kuruladım. Tezgahımı sileceğim.
Görünmez kaza görmeyin. Bir görünmez kaza yaşadık. Şöyle lavabonun içine cifledim. Biraz daha temizlik için sirke var. Sirke ekliyorum. Yani ekliyorum, <laughs> döküyorum. Çekil annem. Kemal Paşalarımız oldu. Ben şöyle birazcık fındık çektim. Üzerlerine koymak için. İsteyen Hindistan cevizi, her şeyi koyabilirsiniz. Süsleyebilirsiniz.